Şubat 2023. Güzel bir kış günü. Harika bir manzara. Şöyle yavaş yavaş dolaşalım. Ördekler sesleri geliyor. Hayat doğada sloganımız bu. Sloganımıza uygun bir gün oluyor. Şükür kar geldi. Beklediğimiz kar geldi. Kar geldi. Evet. Tabii ağaçlardan dal düşebilir. Biraz uzak durmam lazım ama burada çekim yapıyorum diye biraz yavaş davrandım. Çünkü rüzgar çok şiddetli. Karın da ağırlığıyla hassas dallara dikkat etmek gerekiyor. Çekim yapmak için biraz boşta bulundum diyebilirim. Ama umarım başımıza bir şey gelmeden çekimimizi bitiririz.